Merhaba değerli dostlar, Tığ İşi Örgüler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Şöyle gördüğünüz gibi Alize Angora Gold simli ile karşınızdayım. Krem rengi bir ip kullanıyorum hanımlar. dört numara tığım var, bir nokta altmış milim. Şöyle bir ön hazırlık yaptım. on bir tane zincir çektim. Üzerine on tane sık iğne yaptım. on tane sık iğneden sonra bir zincir çekiyoruz ve dönüyorum hanımlar. Şöyle dip, dik batmıyorum. Sadece bakın şöyle arka kanadına batıp sık iğne yapıyoruz. Lastiğimizi bu şekilde uyguluyoruz. Arka kanadına batıp sık iğne. Şöyle tek tek arka kanatlarına batıp sık iğne örüyoruz hanımlar. Hanımlar, ilk kez kanalıma geliyorsanız ve halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup zil işaretini bütününe getirirseniz bundan sonra paylaşacağım videolarımdan anında haberdar olursunuz. Videolarımı beğenmeyi, küçük de olsa bir yorum yapmayı da unutmayın lütfen. Verdiğim emeklerin karşılığını alabilmem içindir hanımlar. Şimdi dönebilmemiz için tekrar bir zincir çekip aynı şekilde arka kanadına batacağız. Ben dönmeyeceğim için şimdi bir, iki, üç zincir ipimi doladım. bir, iki, şöyle üçüncü sık iğneme batacağım. bir, ikinciye, şöyle ikinciye batıp bir, aynı yere tekrar battım. iki tane trabzan. bir, bir zincir çektim, ipimi doladım, aynı yere batıyorum. bir, iki tane trabzan. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Buradan sık iğnelerimi sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinciye batıyorum. Şöyle ipimizi dolalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıp şöyle bir trabzan yaptım. bir, iki zincir ipimi doluyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum. Şöyle bir, aynı yere tekrar battım. Şöyle iki tane trabzan. Bir zincir ipimi doladım. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle ara modelimizi oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir.
İpim, ipimi doluyorum. Buradan sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir V oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum. Şöyle trabzan bir, aynı yere tekrar battım. iki trabzan, arada bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. bir, iki trabzan, bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sık iğneme batıyorum. bir, iki zincir, aynı yere tekrar batıyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Son modelimi yuvamı yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üç, dört. Şöyle beşinci sık iğneme batıyorum. bir, aynı yere tekrar battım. iki, bir zincir, aynı yere tekrar batıyorum. bir, iki. Burada bir sık iğnemizi atlıyoruz. İkinciye batıyoruz. Şöyle ipimi doladım, kenar trabzanımı yapıyorum. Burada da aynı şekilde zincirimiz var hanımlar. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. Zincirimin içine girdim. Kenar süt taşımızı yapıyoruz. Balık sırtı süt taşı dediğimiz modelden bir zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. bir, iki trabzan. bir, iki zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü tam ortaya batıyorum. Zincirimin ortasına şöyle bir trabzan. bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Bir ve oluşturuyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. V'min içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan mı yaptım? İpimi doladım. Buradan sayıyorum. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere battım. Şöyle yine bir V oluşturuyorum. bir, iki zincir, ipimi doladım. Ara modelimin içine giriyorum. bir, iki trabzan, bir zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Bir, iki trabzan, bir, iki zincir, ipimi doluyorum. Bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden buradaki yuvanın içine giriyorum. Bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. İpimi doladım. bir, iki, üçüncü zincirime batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım, aynı yere battım. V'mi oluşturuyorum. Burada şöyle bir zincir çekelim. Bir zincir yeterli olur kenar için hanımlar. Arada bir zincir, yine iki trabzan. Yine bir zincir, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzan, e, zincire batıyorum, trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıra sonuna geldim. Kenar trabzanlarımı yaptım. İpimi doluyorum. Buradaki kenar zincirimize batıyoruz. Şöyle kenar trabzanı yapıyorum. bir, iki, üç zincir ve dönüyorum. İpimi doladım. bir, iki tane trabzan, bir zincir, aynı yere batıp bir, iki tane trabzan. Burada hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şu yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. İpimi doluyorum. Buradaki trabzanların bir, iki, üç. Üçüncüye tam ortaya batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıyorum. Tekrar bir yuva oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı çektim. İpimi doladım. Ara modelimi yapıyorum. bir, iki trabzan, bir zincir, tekrar iki trabzan. Bir zincir çekmeden ipimi doluyorum. Yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş trabzan. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıp şöyle yuva oluşturuyoruz. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım. Diğer yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş trabzan. Hiç zincir çekmeden ara modelimi yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayıp gelelim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Geldim, kenar modelimi yaptım, döndüm. Burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne ile şöyle. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar sık iğne ile şöyle sabitliyorum. üç tane yeterli burada zincirimiz hanımlar. Şöyle. bir, iki, üç. Aynı yere sık iğne ile şöyle sabitleyip bir pırpır yapıyorum. İpimi doluyorum. Şuradaki yuvanın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzan mı yaptım? bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine şöyle sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir, aynı yere tekrar batıp şöyle bir pırpır yapıyorum. bir, iki, üç zincir, ipimi doladım. Ara modelimi yapıyorum. bir, iki trabzan, arada bir zincir, tekrar aynı yere battım. bir, iki trabzan, bir, iki, üç zincir, bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine tam orta kısmına batıyorum. Sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir, aynı yere sık iğne ile şöyle sabitliyorum. İpimi doladım, yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üçüncü trabzanın tepesine sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir aynı yere sık iğne ile sabitliyoruz. bir, iki, üç zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Bu sıramı bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayıp geliyorum hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. Kenar modelimi yaptım. Şimdi burada bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın ortadaki trabzanları sayıyoruz. bir, iki, üçüncü tam ortadaki trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç zincir aynı yere tekrar batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. Bir pırpır oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum hanımlar. Arada bir zincir. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın şöyle bir, iki, üçüncü sık iğneme batıyorum. Trabzanıma batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir aynı yere batıyorum. Şöyle pırpır oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum ve ara modelimi yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde sıra sonuna kadar sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim, döndüm. Şimdi burada bir, iki, üç zincir çekiyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıyorum. Sık iğne ile şöyle sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle bir pırpır oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üçüncüye tam ortaya batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. Son modelimizin son sırası. bir, iki, üç zincir. Aynı yere tekrar batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Gerçekten çok güzel, çok şık bir model hanımlar. E, çeyizlik yeleklerde kullanabilirsiniz, etol şallarda kullanabilirsiniz, bluzlarda kullanabilirsiniz, hırkalarda kullanabilirsiniz. üç zincir çektim. bir, iki, üçüncü zincirimin içine batıyorum.
bir, iki, üç zincir aynı yere tekrar batıyorum. Şöyle pırpırımı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bakın diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Sık iğne ile sabitliyorum. bir, iki, üç zincir. Aynı yere batıyorum. Şöyle pırpır bir, iki, üç zincir ve ara modelimi yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım. Şimdi ikinci modelimizin birinci sırasını kuruyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Bakın ortadaki zincir, beş tane zincirimiz var burada. Ortadaki tam tepedeki zincirin içine bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Şöyle bir trabzan. İlk sıradayız hanımlar. bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle V'mi oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doluyorum. Bakın ortadaki zincirin içine bir, iki, üçüncü zincire batıyorum. Bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere battım. Şöyle yuvamı oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Bu sıramı da bu şekilde tamamlayıp geliyorum. Evet tamam, şöyle sıramı tamamladım, döndüm. Şimdi ikinci modelimizin ikinci sırasındayız. Burada bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım. Aynı yere batıyorum, şöyle ve oluşturuyorum. Hiç zincir çekmeden ipimi doladım, yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş trabzan ipimi doladım. bir, iki, üçüncü zincirin içine batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir ipimi doladım, aynı yere batıyorum. Şöyle yuva oluşturuyoruz.
Bir zincir, ipimi doladım ve ara modelimi yapıyorum. Bakın şu sıradayız. Şu ikinci sıradayız. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, şöyle sıramı tamamladım, geldim. Şimdi ikinci modelimizin üçüncü sırasındayız. Hiç zincir çekmeden ipimi doluyorum. Şöyle yuvamın içine giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş trabzan, ipimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzana batıyorum. Şöyle bir trabzan, bir, iki zincir, ipimi doladım. Aynı yere batıp yuva oluşturuyorum. İpimi doladım. Diğer V'nin içine girdim. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doluyorum ve ara modelimi yapıyorum. Modelimiz gördüğünüz gibi şu sıradayız. Artık kendini tekrarlıyor. Ben bir iki model daha yapayım. Tam modelim kendini göstersin, ortaya çıksın. Son haliyle karşınızda olacağım hanımlar. Evet hanımlar, şöyle ikinci modelimi de tamamladım. Modelimiz bu şekil. Burası modelimizin ön yüzü. Arka yüzü de böyle hanımlar. Bu şekil ilerliyor. Bir sonraki sırada yine şu zincir sıraları oluşacak ve o şekilde devam ediyor. Umarım anlatabilmişim, beğenmişsinizdir. Beni tercih edip izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek umuduyla. Hoşça kalın.